Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlere Karabük'ten seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda yanımda Karabük'ün en ünlü dövmecisi Özkan Durmuş bulunmakta. Sizlere Özkan Bey'le tanıştırmak istiyorum.
on beş senedir bu meslekteyim. Ee, vücut güzelleştirme ve süsleme sanatları yapıyorum. Ee, vücut delimi yapıyorum. Kişiye özel tasarımlar, e, kişiye özel görseller hazırlayıp e, vücutlara nakşediyorum. Hijyen kurallarına uyuyorum ve pandemide e, olması gereken özveriyi, öz, ön, önlemleri ve özveriyi yapıyorum.
Evet. Peki izleyicilerimiz size hangi adreslerden ulaşabilirler?
Ee, Instagram'da Art of Big Brother, Big Brother Tattoo olarak, e, Karabük Dövmeciler olarak yaptığınızda bana ulaşabilirsiniz.
Evet, verdiğiniz bilgiler için size teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz şehrimize.
Özkan Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyor ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz.